Babam bana ne almış?
Vay canına, harika bir şey.
<laughs>
Hey, biliyor musun? Benim eldivenim de arabada. İstersen eve giderken parkta durup biraz oynarız ha. Akşam eldiveni iyice yağlar, etrafını da güzelce sararız. Harika olur. Hey, hediyen harika baba.
Sağ ol evlat. Hediyemin ikisini bir araya getirmesine sevindim. Kendimi soyutlama planım başarıya ulaştı.
Seninle bir konuda konuşmamız gerekiyor.
Hadi anne, gidip oyun oynamak istiyorum.
Ve çok önemli bir konu. Bu gece konuşabilir miyiz?
Bu gece mi?
Evet. Max'in doğum günü partisi.
Oh, evet tabii elbette. Tamam, akşama konuşuruz. Maximus, ben gidiyorum.
Hoşça kal baba.
Jerry, karımla iyi eğlenceler. He? He.
Evet. Çok iyi olmuş. Gerçekten çok zekice.
Teşekkür ederim.
Yalnız doğru değil tabii. Yani bu bir sorun yaratır mı dersiniz?
Bayan Cole, buradaki tek sorun kocanıza yıllarca hizmet edip onu sevip saydıktan ve çocuklarını büyüttükten sonra... Çocuklar ondan değil mi bu arada?
Aa, evet. Birinden eminim.
Bütün bunlardan sonra kocanız sizin tek bir hatanızdan dolayı sizi haklarınızdan mahrum etmek istiyor, değil mi?
7.
Efendim?
7 kişiyle aynı hatayı yaptım.
7 kişiyle aynı hatayı yaptınız. Ancak kocanızın bunlardan birini bildiğini biliyoruz ve bu hataların hepsinden bizzat kocanız sorumlu.